Merhaba. Bugün servisimize gelen on K W U P S'in arızasını kontrol edeceğiz. Ee, kullanıcısı cihazın şebeke varken de aküden çalışırken de çalışmadığını söyledi. Bununla alakalı e, gerekli kontrollerimizi yapıp size bilgi vereceğiz. Cihazımız dijital baskı merkezinde çalıştığı için biraz e, yağlanmış. Onun için müşteri güzelce sarmış. İçerisini açalım. Size tekrardan duruma göre bilgi verelim. Bulunduğu yer itibariyle cihazı bayağı bir kötü kullanmışlar. Yağ tabakaları var, görüyorsunuz burada. Kartlarda yapışan, ön tarafında, kablolarda, kartlarda bayağı bir yağ tabakası var. Önce bunlar sökülecek, temizlenecek. Ondan sonra kontrollerle birlikte onarımları yapılacak.